Avukat Songül Varki ile beraberiz. Gölbaşı siyasetinin önemli isimlerinden Songül Hanım, sosyal duyarlılığı olan Gölbaşı'nda tanınan, bilinen bir isim. Bize biraz Gölbaşı gündemi ile ilgili bilgiler verir misiniz?
Gölbaşı gündemi aslında deprem bölgesi ve Adıyaman'ın ve de bütün Türkiye'nin gündeminden çok farklı değil. Malumunuz depremden sonra en büyük yıkım Gölbaşı'da oldu ve hala ne yazık ki toparlanamadık. Biz muhalefet belediyesi olduğumuz için yeterli destek alamıyoruz. Destek alamadığımız için de toparlanma sürecimiz de çok daha yavaş oluyor ve insanlarımız çok mağdur. Kışın çamur, yazın toz, yani çok kötü durumdayız. Depremin üzerinden 2,5 yıl geçmiş, daha evine geçen depremzede sayısı neredeyse %10 bile değil. Dolayısıyla bu anlamda çok büyük sıkıntılarımız var.
Evet.
Bunun yanında özellikle bu son yaşanan zirai dondan dolayı Gölbaşı da yine Türkiye'deki 65 il gibi çok büyük oranda etkilendi ve Gölbaşılı çiftçiler tabiri yerindeyse kan ağlıyor. Çok ciddi sorunlarımız var. İnsanlarımız hani zaten çok kıt kanaat geçiren insanlar, bir de bu zirai donla birlikte elinde avucunda ne varsa döküp hasat etmeye çalıştığı meyvelerinin tamamını kaybetti. Yani %100'e yakın oranda bir zarar söz konusu. Bunun muhakkak tolere edilmesi lazım. Devletin muhakkak bir doğal afet ilan edip buna bir çözüm bulması lazım. Gerek işte parasal destek, gerek kredilerin ötelenmesi, gerekse de başka girdi fiyatlarına destek gibi destek paketleri açıklaması gerektiğini bekliyoruz. İnşallah bu konudaki duyarlılık biraz daha artar. Mecliste şu anda araştırma komisyonunun kurulmuş olması bir nebze bizi mutlu etti ama ivedilikle buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz.
Evet, Songül Hanım, siz aynı zamanda Adıyaman Platformu Yönetim Kurulu üyesisiniz. Yürütme Kurulu toplantılarına katılıp Gölbaşı sorunlarını iletmeye çalışıyorsunuz. Bu arada bir Gölbaşı programı talep etmiştiniz.
Evet, acilen istiyoruz.
Adıyaman Platformu'yla ilgili düşünceleriniz ve temennilerinizi alalım.
Adıyaman platformu belki de dünyada emsali var mıdır bilmiyorum ama Türkiye'de tek herhalde ve çok önemsiyorum. WhatsApp grubu üzerinden kurulan ve hiçbir siyasi sahip gözetmeksizin tamamen aidiyet duygusuyla, yani ilimize ve sorunlarına aidiyet duygusuyla hareket eden çok önemli bir platform. Yani buradaki insanların tek amacı Adıyaman'ı bu yıkımdan bir an önce kaldırmak için acaba ne yapabiliriz diye mesai harcıyorlar. Bu konuda da başta siz olmak üzere Zeynel Bey, bütün platformdaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük fedakarlıklarla bu çalışmayı yapıyorlar. Hiçbir beklentisi olmaksızın tek amacı Adıyaman'ı ayağa kaldırmak, Adıyaman'ı hak ettiği konuma nasıl götürebiliriz konusunda mesai harcamak ve çok önemsiyorum. İnşallah Bu tespitlerinin de yerini bulacağını umuyorum. Kaldı ki birkaç konuda adım da attık. Başarılı da olduğumuza inanıyorum. Bunun devamı da gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle bu biraz önce söylediğim o zirai don konusunda ne yazık ki bizim Adıyaman'ı ben ulusal medyada çok fazla ses getirmediğini görüyorum. Diğer bütün iller vekilleri kanalıyla, siyaset kanalıyla bir şekilde o mağduriyetlerini dile getirdi ama Adıyaman ne yazık ki bu konuda da gene öksüz kaldı. Herhalde bu da Adıyaman platformuna düşecek. Adıyaman platformu olarak bu konuyu özellikle dillendirmemiz gerektiğine inanıyorum. Ve inşallah da bu anlamda çiftçilerimize destek olup başarıya ulaşacağız.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.